Evet arkadaşlar, şu an ben kızımı aramaktayım ama kızımı şu an bulamıyorum. Kızım neredesin Arin? Arin neredesin? Aa, buradaymış. Ama ben oraya nasıl geleceğim anneciğim? Nasıl geleceğim ben oraya? Ha, buradan. Geliyorum. Aa, çok güzel. Burada kızım. Anneciğim. Aa, biz oyun alanına mı geldik? Hadi anneciğim. Hadi anneciğim kayalım. Şu an tırmanıyor benim kızım. Arin şu an tırmanıyor. Arin şu an tırmanıyor. Evet. Evet kızım, ben çok korktum. Anneciğim ben çok korktum. Evet, ben buradan nasıl geçeceğim?
Annem gitti.
Evet. Evet, ben buradan çok korktum. Anneciğim, beni de bekler misin? Ben çok korktum buradan. Aa, çok güzelmiş. Aa, çok güzelmiş. Ben de yapayım. Aa, anneciğim beni bekle. Anneciğim beni bekler misin? Aa, beraber mi kayacağız oradan? Hadi kayalım o zaman. Hadi beraber kayalım. Çok güzelmiş, çok beğendim. Hadi bir.
Burada.
Şu an Arin kayıyor. 2, 3. Evet. Ben de kayıyorum şu an. Ben de kayıyorum. Evet. Aa, <laughs> çok güzelmiş. Gel buradan çıkıyoruz anneciğim. Kızım gel buradan çıkıyoruz. Gel anneciğim. Ay, ay çok beğendim burayı, çok güzel. Annem tramboline binelim mi? Tramboline binelim mi? Zıplayalım mı? Zıplama yeri nerede? Şurada bak. Bak şurada. Bak şurada zıplama yeri. Hadi gidelim. Zıplama yeri nerede?
Burada.
Orada mı? Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim anneciğim. Sonra oyun havuza gidelim, olur mu? Oyun havuzuna gidelim anneciğim. Tamam mı kızım? Anneciğim ben çok korktum ya. Aa, anneciğim. Bebeğim sen ne güzel kayıyorsun. Arin. Aa, şu an zıplıyor. Şu an zıplıyor benim kızım. Arin. Çok güzelmiş. Beraber zıplayalım mı? Hadi gel. Hadi gel. Zıp zıp. Hadi gel. Aa, çok güzel. Çok güzel. Elimi tut istersen. Elimi tut. Elimi tut. Bak ben zıplıyorum. Gel. Gel korkma. Buraya gel. Elimi tut. Elimi tut, korkma anneciğim. Gel.
Kalk. Evet zıpla. Evet. Evet. Ay çok güzel zıplıyorsun anneciğim. Hadi beraber zıplayalım. Çok güzelmiş. Anneciğim. Korktun mu yoksa? Hadi beraber zıplayalım. Aa çok güzel. Ne oldu kızım? Ne oldu anneciğim? Bak ben zıplıyorum şu an. Anneciğim korktun mu? Kızım korktun mu? En yukarı mı çıkalım? Evet en yukarı çıkalım. Hadi gidelim. Anneciğim çok güzel ya. Ben çok beğendim. Evet. Gel bak buradan gidelim gel. Gel anneciğim. Anneciğim gel. Kızım gel bak buradan gidelim. Çok güzel. Geliyor musun Arin? Arin. Beni bırakıp nereye gidiyorsun kızım? Aa, şu an kaydı. Aa, çok güzelmiş. Hadi benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Neredesin? Neredesin? Kızım. Arin neredesin? Anneciğim. Anneciğim gel bak buraya. Kızım. Arin neredesin? Arin. Arin'i kaybettim. Arin kayboldu. Arkadaşlar Arin kayboldu. Arin anneciğim neredesin? Arin göremiyorum seni. Arin. Arin. Kızım neredesin? Evet burada yakaladım seni. Yakaladım seni. Hadi gel. Hadi gel anneciğim buradan geçelim. Hadi gel çok güzel. Buradan geçelim. Hadi iplerim buradan. Ama yavaş dikkatli. Dikkatli anneciğim. Evet dikkatli yavaş. Evet kalk. Kalk. Evet çok güzel. Hadi anneciğim gidelim gel. Gel oradan. Ha, onu biraz şey yapabilirsin. Aa çok güzelmiş. Anneciğim bak burada ne var gördün mü? Anneciğim hadi sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet burası bitti. Hadi gel şimdi. Beni takip et. Beni takip et. Koş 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 koş. Biz buradan kayıyoruz. Evet biz buradan kayıyoruz. Evet anneciğim ben de geliyorum şimdi. Hadi gel. 1, 2, 3 hadi. 1, 10. Ne? <laughs> Çok güzeldi. Hadi bir daha kayalım. Gel bir daha. Bir daha.